Ailenin semeresi olan ciğerpare yavrularımızı ihmal etmeyelim. Canı gönülden onların terbiyelerine ve tahsillerine itina gösterelim. Onlar Cenab-ı Hakk'ın her anne babaya hediye ettiği masum, itinaya muhtaç varlıklardır. Ananın babanın vazifeleri, onları lüzumundan fazla yedirmek, içirmek değil, ruhi gıdalarla, ruhi neşelerle onları istikbale hazırlamaktır. Yabani bir nebat bile aşılandığı zaman istenilen meyveyi kaliteli olarak veriyor. Hayvanat, atlar, kelpler, diğer hayvanlar hepsi terbiye edildiği halde insan yavrusu olan çocuklarımızla niye meşgul olmayalım ki? Analar babalar bu hususta gayret göstermezlerse Allah'ın, Resulullah'ın emirlerini ihmal ettiklerinden dolayı manen mesul olurlar. Eğer yavrularımızı ciddi olarak büyük bir şefkatle seviyorsak, onları bağrımıza basıp hakikati telkin etmek suretiyle her hal ve hareketleriyle meşgul olmaya mecburuz. Çocuklar İslam fıtratı üzere dünyaya gelirler. Ananın babanın himmet, gayret ve fedakarlıkları sayesinde de Cenab-ı Hakk'ın izniyle istikbalin dindar, temiz, vatanperver insanları olurlar. İyi bir ruhi halet içinde yetiştikleri için büyüklerine karşı anlayışlı, edepli ve hürmetli olurlar. Yapılacak ilk vazife yavrularımıza niçin yaratıldığımızı, bundan gayenin ne olduğunu onların anlayabilecekleri bir şekilde zihinlerine yerleştirmektir. İkinci vazife, Allah Teala'nın uluhiyetini, rahmetini, dolayısıyla sevilecek yegane merci olduğunu ilave etmektir. Üçüncü vazife, Fahri Kainat Efendimizin menakıb, ahlak ve sözlerini daimi olarak anlatmak suretiyle Allah Resulü'nü hem tanıtmak hem de sevdirmektir. Dördüncü vazife, ilmihallerini, yani lüzumlu olan namaz ve diğer ibadetlerin farzlarını, vaciplerini, sünnet ve müstehaplarını öğretmek olmalıdır. Küçük yaştaki çocuklara yapılan samimi telkinat, onların zihinlerinde mermere hakkedilen yazı gibi kalır. İman ve sevgi de layıkı veçile kalbe girerse hayatı boyunca devam eder gider. Ve beşinci vazife, ehliyetli bir hafız efendiden tecvid üzere Kur'an-ı Kerim okumalarını, namaz surelerini öğrenmelerini temin etmek lazımdır.
Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar. Kur'an-ı Kerim okuyanın anne ve babasının başına yarın kıyamet günü nurdan taçlar koyarlar. Nurdan elbiseler giydirirler ve onları cennet buraklarına bindirirler. Melekler etrafında dolaşır, onları cennet tarafına gönderirler ve onlara şöyle nida ederler. Bunlar dünyada çocuklarının Kur'an-ı Kerim okumasına gayret eden, öğreten anne ve babalardır. Bir çocuğun gönlüne iyice Allah Teala'nın, Peygamber-i Zişan Efendimizin ehemmiyeti ve sevgisi zergetilmezse o çocuk suret şeklinde, yani adet yerini bulsun diye isteksiz, sönük bir halde dini vazifelerini yapar. Hatta devamlı yapması lazım gelen namazını bile ara sıra kılar, onu dahi devamlı yapamaz. Fakat bizleri yaratan, besleyen, büyüten, yediren, içiren, her isteklerimizi veren, sayısız nimetlerine gark eden Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri ve Habibi Edibi hakkında lüzumlu malumat verirsek, evlatlarımız, yavrularımız Allah Teala Hazretlerini ve elçisini ziyadesiyle severler. Bu sevgi hali teessüs edince ibadetlerinde şevk hali, huşu hali de görülür. İmanları kuvvetlendiği için Kur'an-ı Kerim'i hem okurlar hem de emir ve yasaklarına dikkatli olurlar.